Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomda sizler için Adobe Lightroom'a gelen yapay zeka Nisan güncellemesinin detaylarını anlatacağım. Ben Nezih Gözen, kanalıma hoş geldiniz. Bu kanala ilk defa geliyorsanız dijital içerik üretimine dair birçok konumuz mevcut. Bu tarz konular hoşunuza gidiyorsa kanala abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar, güncel Lightroom eğitimlerim için alt kısma link bıraktım. Oradan güncel Lightroom eğitimlerime bakabilir. İncelemek istedikleriniz ve soru sormak istediklerinizle alakalı benimle iletişime geçebilirsiniz. Özellikle son dönemde Lightroom'a gelen yapay zeka güncellemesiyle Lightroom'da fotoğrafları düzenlemek çok daha kolay, hızlı ve basit bir hale gelmiş oldu. Şimdi isterseniz gelelim biz asıl konumuza. Adobe Lightroom arkadaşlar Nisan ayı içerisinde bir güncelleme geldi ve bu güncelleme ile gelen dokuz tane önemli özelliğin sizlere detaylarını anlatacağım. Özellikle Adobe yapay zeka konusunda ciddi yatırımlar yapıyor ve yavaş yavaş da programlarına bunları uygulamaya başladı. Bunlardan ilki de Lightroom'a gelmiş oldu. İlk güncellememiz arkadaşlar Denoise. Denoise nedir? Noise'lu, yani kirli, yüksek I S O'da çektiğiniz fotoğrafları tek tıkla düzenlemenizi sağlayan bir özellik. Bu özelliği aktif etmek için Lightroom'un ekranındayken sağ taraftaki Edit menüsüne tıklamanız gerekiyor. Sonra alt kısma indiğiniz zaman arkadaşlar burada Noise Reduction'ın altında Denoise seçeneğini görebiliyorsunuz. Daha önceden biz manuel olarak alt kısımda yer alan Manual Noise Reduction'ı kullanıyorduk. Fakat bu yeni gelen Denoise özelliğiyle tek tıkla fotoğraflarınızdaki bu tarz noise'lu, kirli görüntüleri yok edebiliyorsunuz. Gerçekten güzel çalışıyor. Dilerseniz hemen birlikte test edelim. Bu işlemi gerçekleştirebilmek için arkadaşlar Denoise tuşuna tıklamanız yeterli. Açılan pencerede arkadaşlar Denoise işleminin öncesini sonrasını üstüne tıklayarak görebilirsiniz. Açılan pencerede arkadaşlar görselin üstüne tıkladığınız zaman ilk hali, sonra mouse'u elinizden çektiğiniz zaman düzenlenmiş halini görebilirsiniz. Denoise işleminin yoğunluğunu Amount Slider ile ayarlayabiliyorsunuz. Şu an yüzde ellide. İstersen bunu altmışlara, yetmişlere, seksenlere doğru çekebilirim. Ya da istersem de düşürebilirim. Bu tamamen size kalmış. Genelde ben burada altmış yetmiş civarı bir değerde bıraktığım zaman yeterli bir denoise işlemini gerçekleştirdiğini görebiliyorum. Gayet de net görüntü ortaya çıkıyor. Burada şuna dikkat etmeniz gerekiyor. Bu işlemi yaptıktan sonra denoise işlemi uyguladığınız RAW bir kopya, D N G bir kopya oluşturacak Lightroom ve siz düzenleme işlemlerine devam edecekseniz buradan devam edebilirsiniz. Yani orijinal fotoğrafın üstünde değil, bir kopyanın üstünde bu denoise işlemi uygulanıyor, bilginiz olsun. Burada oranı da belirledikten sonra Enhance seçeneğine tıklamanız yeterli. Sol üst kısımda uygulanmış D N G görselinin oluştuğunu görebilirsiniz.
Görselimizin orijinal hali. Bu da arkadaşlar denoise uygulanmış hali. Şöyle uzaklaşırsak ana görüntüyü daha da iyi bir hale getirebiliriz. Ayrıca denoise işlemi uyguladıktan sonra arkadaşlar alt kısma detail paneline gelip birazcık sharpening'den hafif bir netlik verirseniz görseliniz biraz daha da belirgin hale gelebiliyor. Aklınızda bulunsun. Öncesi sonrasını yaparsak çok daha iyi anlayacaksınız. Denoise işlemi yapılmamış, yüksek I S O'da çekilmiş görselimizin hali. Bu da arkadaşlar Lightroom'a gelen denoise işlemiyle düzenlediğimiz hali. Şimdi gelelim arkadaşlar diğer özelliğimize. iki bin yirmi üç Nisan seçeneğiyle artık otomatik olarak kişileri seçebiliyorduk. Buradaki masking butonuna tıkladığımız zaman bizim yerimize Lightroom otomatik olarak fotoğraflarımızda bulunan kişileri seçebiliyordu. Şimdi bu kişiyi seçtikten sonra arkadaşlar burada farklı bölgelerine müdahale edebiliyorduk. Yüzü, cildi, gövdesi vesaire gibi. Ama artık arkadaşlar yeni iki tane daha güncellememiz var. Burada gördüğünüz gibi sakalına ya da elbiselerine müdahale edebiliyoruz. Şimdi ilk olarak ben sakala müdahale edeceğim. Daha önceden bu seçenek yoktu. Buraya geliyorum. Sakalı create dediğim zaman bir maske oluşturdu. Maske oluşturduktan sonra mesela ben buradaki sakalı birazcık daha koyulttum. Yüzü zaten seçebiliyorduk ama artık sakala da güncellenmiş Lightroom versiyonunda müdahale edebiliyoruz. Öncesi sonrası halini görmek istersek buradan gördüğünüz gibi ak düşmüş sakalları karaya çevirmiş olduk. Bir yeni gelen özellik yine buradaki masking alanına tıkladığımız zaman People'ın içerisinde çıkacak. Bizim yerimize yapay zeka yardımıyla otomatik olarak seçebiliyor. Bu da güzel bir özellik. Özellikle kıyafetlerin renk değişikliklerini yapan birisiyseniz iş hayatınızı kolaylaştıracak. Ben bu işlemi çok yapıyorum çünkü. İkinci kişiyi seçtikten sonra arkadaşlar burada Clothes seçeneği var. Buraya tıkladım. Burada kıyafetlerini seçti. Create dediğim zaman bu kıyafetlerin üstünde bir maske oluşturacak. Sonra gelip istersen ben bu kıyafetlerin arkadaşlar şöyle rengini kolayca tek tıkla değiştirebiliyorum. Ya da o kıyafetlerin pozlama değerlerini arttırıp azaltabiliyorum. İstersem netliğini yine arttırıp azaltabiliyorum arkadaşlar. Böylece siz kıyafetler üstünde modellerinize, fotoğraflarınıza müdahale edecekseniz bu seçenek yardımıyla arkadaşlar her türlü değişikliği yapabilirsiniz. Photoshop'taki maskeleme kadar muhteşem mi? Şu an için değil ama ilerleyen zaman içerisinde bu özelliğin çok daha iyi bir hale geleceğini düşünüyorum. Bir tane daha işlem yapalım. Dilerseniz bu sefer de öbür modelimizi seçelim. Geldim buraya, artıya tıkladım arkadaşlar. People'a tıkladım.
Yine analiz işlemlerini gerçekleştirdi. Bu sefer birinci kişimizi seçtik. Yine gördüğünüz gibi clothes, kıyafetler çıktı. Create seçeneğine tıkladım. Açılan pencereden gene burada kıyafetlere müdahale edebiliyorum. Rengini değiştirebiliyorum. Öncesi sonrası hali için buradan arkadaşlar ilk hali son haline bakabiliriz. Bir diğer yeni gelen özellik, videolarda artık siyah beyaz renklendirme yapabiliyoruz. Lightroom'a geçtiğimiz sene güncelleme ile artık kısa videoları düzenleme olanağı gelmişti. Pozlama ve renk tarafında artık siyah beyaz olarak da videolarımızı düzenleyebiliyoruz. Videonun üstüne geldiğiniz zaman sağ yukarıdaki edit kısmından black and white'a tıklayabilirsiniz. Daha sonra buradan arkadaşlar hani birazcık highlight'ı kısacağım. Kontrastı arttıracağım. Shadow'u açıp white'ı da açacağım. Biraz da black'i kısacağım. İstersen buradaki eğri üstünden de biraz daha da kontrastı arttırıp gördüğünüz gibi videoyu siyah beyaz hale getirmiş oldum. Play'e bastığım zaman videom siyah beyaz olarak oynatılıyor. Bu da yeni gelen bir özellik. Normalde videolarda siyah beyaz renklendirme yapabiliyor. Videolara gelen yeni bir özellik de arkadaşlar, videolarda bildiğiniz gibi en baş kısımdan ve en son kısımdan kırpma işlemi Lightroom üstünde yapılabiliyordu. Ama yeni gelen özellikle crop aracına girdiğiniz zaman burada start ve end time'ı belirleyerek belli saniyeler aralığını alabiliyorsunuz. Örnek bu video on ve otuzuncu saniyeler arasında olsun dediğim zaman gördüğünüz gibi buradan bitiş ve başlangıcı seçebiliyoruz. Böylece aradan bir kesit alacağınız zaman video içerisinden hızlı bir şekilde saniye bazlı seçim yapabilirsiniz. Benim en çok hoşuma giden özelliklerden bir tanesi de arkadaşlar, artık videolar içerisinde frame alabiliyorsunuz. Bu videoda mesela şu kısım hoşuma gitti. Bunu bir fotoğraf olarak almak istiyorum. Durdurdum. Sağ tıkladığım zaman videonun üstünde Save Video Frame dediğiniz zaman bu videodan bu ana ait görüntüyü Lightroom'un içerisine bir fotoğraf olarak aktarabiliyorsunuz. Tıkladığım zaman arkadaşlar gördüğünüz gibi arkadaşlar bu kare bir video karesi değil, artık bir fotoğraf karesi olarak karşımıza çıkıyor. Özellikle videolar arasında spesifik hoşunuza giden farklı JPEG oluşturmak istediğiniz görüntüler varsa çok işinize yarayacak bir özellik. Artık copy paste işlemlerini tek tıkla alttaki buton yardımıyla Lightroom üstünden yapabiliyoruz. Önceden kontrol C, kontrol V kısa yollarıyla yapıyorduk. Ama artık arkadaşlar Copy Edit Settings'e buradan ulaşabiliyoruz. Altta yeni bir buton geldi. Özelliklerini istersek de şuradaki çarka tıklamamız yeterli. Hangi özelliklerin kopyalanmasını istiyorsak buradan seçebiliyoruz. Bunu copy dedikten sonra uygulamak istediğimiz fotoğrafın üstüne geliyoruz. Alt kısımda artık Paste Edit Settings seçenekleri var. Buraya tıkladığım zaman diğer görselden kopyaladığım tüm ayarlar buraya yapıştırılmış oldu. Farklı bir görsele gelmek istiyorsam da yine tıkladım.
Yine buradan Paste Edit Settings dediğim zaman bu ayarları buraya kopyalamış oldum. Artık görseller üstünde ayarlarınızı daha hızlı bir şekilde kopyala yapıştır yapabilirsiniz. Gelen bir yeni özellik de preset kısmında Adaptive Portrait seçeneği. Bunlar premium presetlerin içerisinde yer alıyor. Buraya tıkladığınız zaman portreyi belirginleştir, parlat gibi farklı farklı seçenekler karşımıza geliyor. Mesela Smooth Hair, saçları yumuşat, sakalları karart, dişleri beyazlat, gözleri parlat gibi seçenekler otomatik geliyor arkadaşlar. Buraya tıkladığınız zaman açılan slider'dan da bu işlemin yoğunluğunu arttırıp azaltabiliyorsunuz. Bu da özellikle hızlı bir şekilde portre fotoğraflarını düzenlemek isteyen arkadaşlar için büyük kolaylık sağlıyor. Bunun farklı versiyonları da yine Lightroom içerisinde bulunuyor. Yani gökyüzü için ya da objeler için de farklı seçenekler geldi ama en çok portre için kullanacağımız bu özelliklerin sizler için faydalı olacağını düşünüyorum. Arkadaşlar, güncel Lightroom eğitimlerim için alt kısma link bıraktım. Oradan güncel Lightroom eğitimlerime bakabilir. İncelemek istedikleriniz ve soru sormak istediklerinizle alakalı benimle iletişime geçebilirsiniz. Özellikle son dönemde Lightroom'a gelen yapay zeka güncellemesiyle Lightroom'da fotoğrafları düzenlemek çok daha kolay, hızlı ve basit bir hale gelmiş oldu. Bu videoda arkadaşlar sizler için Adobe Lightroom'a gelen yapay zeka güncellemesinin detaylarını anlattım. Bu konuyla alakalı sormak istediğiniz bir soru olursa lütfen alt kısma yorum olarak belirtmeyi unutmayın. Daha fazla bu tarz içerik için beni sosyal medya hesaplarımdan ve YouTube'dan takip edebilirsiniz. Kendinize dikkat edin, hoşça kalın, sağlıklı kalın.